İyi akşamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün iki tane önemli konuya değineceğiz. Birincisi ev hanımlarına nakit on bin T L nedir? E, ikincisi de İŞKUR üzerinden ev hanımları için evde paketleme. Şimdi bunlara neden değineceğiz onu anlatalım. Bu arada iki bin yirmi altıda birçok içeriği, nakit yardımı siz de almak istiyorsanız kesinlikle kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı asla unutmayın. Hemen videomuza şimdi geçelim. Arkadaşlar, Instagram'da çok fazla yorum alıyorum. YouTube'da yorum alıyoruz. Şunu yazıyorsunuz. Özellikle Instagram'da keşfetinizde ev hanımlarına on bin T L e, verileceği bilgisini aktarıyorsunuz bana. Arkadaşlar her sene biz bunu yaşıyoruz. Neden yaşıyoruz? Şuradan göstereceğim. Bakanlık S E D yardımına zam geliyor ve bu S E D yardımı da yaklaşık şu an on bin T L oldu. Söylediğiniz içeriği araştırdığımızda o videoların hepsinin sonunda diyor ki S E D yardımı, işte şartlar şunlar. Yani ev hanımlarına bir on bin T L gibi bir nakit ödeme yok arkadaşlar. Hepsi S E D yardımını anlatıyor. Yani şuradaki içerikten bahsediyor. Biz zaten bunu kanalımızda size anlatmıştık. Şuradan başvuru yapılıyor. Yani on bin T L'lik bir nakit ev hanımlarına ödeme yok. Şimdi gelelim en önemli konulardan biri ev hanımlarına e, on bin T L ya da yirmi bin T L ya da evde paketleme, İŞKUR ev işleri veriyor mu gibi sorular geliyor. Biz bunu yıllar önce yaşamıştık. İki sene önce hatta bununla ilgili içerikler yazdık. Şimdi arkadaşlar bunu da açıklayacağız sizlere. Birincisi İŞKUR evde çalışma fırsatı evet var. Bu nedir? Bakın şurada ben daha öncesinde bir yazdığım site var. Resmi bir site. Burada resmi bir şekilde açıklamıştık. Bu önemli vurgular var. Onları duyuracağız öncelikle. Şimdi siz evde yapabileceğiniz bazı işler var. Bunlar evde paketleme, el işi, dikiş, boncuk dizme gibi ya da sabun paketlemesi gibi işler vardı. Daha öncesinde fabrikalar İşkur'a iletiyor. O şehirden siz evde paketleme işi yapıyordunuz. Bunu da yine bazı art niyetli ve dolandırıcılar, burası dikkat edin lütfen. Bakın özellikle her e, içeriğimizde bunu açıkladık biz. İŞKUR yalnızca resmi ve kayıtlı firmalarla çalışır. Kapora, ön ödeme veya kayıt, e, örnek veriyorum, kayıt dışı bir siteyi size yönlendiriyor. Tıklatmak istiyor. Buraya işte ön para göndereceksiniz. Gönderdiğiniz paradan size başvurunuzu biz yapacağız gibi içeriklere lütfen inanmayın. E, yani ön ödeme veya kayıt ücreti talep eden herhangi bir sitede dolandırıcılık riski taşır. Buna lütfen dikkat edin. Bu tür ilanlara kesinlikle itibar etmeyin. Şimdi İşkur'un bu e, paketleme işi ve içeriğin detayını ben bunun bağlantısını da videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Bakın burada teker teker ayrıntılı bir şekilde yazdım. E, bağlantıdaki açıklamadaki linke tıklayarak detaylara siz de bakabilirsiniz. Şimdi ben size bir de buradan göstereyim. O açıklama kısmına eklediğim yerde bu bağlantı var. Bakın İşkur'un resmi sayfası. Daha öncesinde şurada kısmi zamanlıyı seçiyorsunuz.
Burada evde paketleme ya da bakın şurada da açıklamıştık. Göstereyim hemen. Şurada mesela nasıl arayacağınız çalışma şeklini evden çalışma diye seçiyorsunuz. Burada yazıyorsunuz arkadaşlar meslek olarak. Sonra eğer şehrinizde böyle bir hizmet varsa İŞKUR maddeliyor. İşte şu şirketten şu paketleme işi var diye. Bunun dışında lütfen tekrarlıyorum. Hiçbir kuruma ön ödemeli ya da farklı sitelerden evde paketleme diye bir işe başvuru yapmayın. Birincisi on bin T L bahsedilen içerik S E D yardımı. Evde paketlemede resmi olarak bir kayıt yok. Sadece İşkur'da iş ilanlarından buradan bakabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Yeni bilgilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.